Hususiyetleri var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin tamamına şefaat yetkisi aldı. Bir diğer bir görüş, cehennemden berat aldı bu ümmet bu gece. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, müjdeliyor bize. Hazretimizin sık sık Berat kandillerinde hep söylediği bir hadis-i şerif var. Allah Celle Celaluhu bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar bu ümmetten cehennemlikleri azat edecek. Yani Kelp kabilesi en fazla koyunu olan kabile. Bakın onların koyunları kadar değil. Koyunlarının tüyleri kadar, kılları kadar, düşünün artık kaç, değil mi? Saymanın imkanı yok. Yani bu gece ümmet cehennemden berat alıyor elhamdülillah. Kur'an-ı Azimuşşan'ın birinci kat semaya, Beytül İzzet denilen makama indirildiği gece olması hasebiyle yine ayrı bir özelliği var. Bu gece e, aynı zamanda aynı zamanda dua gecesi. Niye? Çünkü bütün insanların bir senelik kaderleri levh-i mahfuzdan nüshalanıp vazifeli meleklere verilecek. Bu sene öleceklerin isimleri bu gece yazılıyor. O yüzden büyüklerimiz diyorlar ki Berat Kandili gecesi akşamla yatsı arası kimse ölmez. Nuskalar yenileniyor ya. Kimse ölmez. Hepiniz yatsıya kadar garantidesiniz. <laughs> Ona göre on dakikanız var. Garanti, ondan sonrasını bilmem. Ha demin üç Yasin okuduk tabi. Hayırlı uzun ömür, imanlı ölüm için. Ha onu da yaptıysak elhamdülillah. Muharrem değil mi? Muharrem ayında da e, Aşura gününde okunan duası vardı. Bunları tabi hakkıyla okuyabildiysek inşallah uzun ömür Allah bize nasip eder. Bu gece dua gecesi. Bu gece dua gecesi. Hazretimiz öyle diyor. Bu geceye dua gecesi dersek diyor, mübalağa yapmış olmayız. Bu gece yapılabilecek en büyük ibadet dua etmektir. En büyük ibadet neymiş? Dua etmek. Bu gecenin en büyük ibadeti dua etmek. Bunun yanında tabii Allah'ın zikriyle meşgul olmak, hususen en az iki üç günlük kaza namazı kılmak, mümkünse tesbih namazı kılmak gibi böyle küslerle barışmak, akrabalardan varsa eş dosttan küslerle barışmak, sadaka vesaire artık yapmak ama en önemlisi <coughs> dua. Bu gecenin en büyük ibadeti dua.